Herkese merhaba dostlar. Ali Kerem'le birlikte yine çok güzel bir video çekeceğiz. Hoş geldin Ali Kerem.
Hoş bulduk.
Ne haber?
İyiyim böyle, sen nasılsın?
İyi babiş. Ne yapacağız bugün biliyor musun?
Ne yapacağız?
Syrniki yapacağız.
Tamam.
Çok seveceğini düşünüyorum.
Hmm, bence de çok severim.
Sever misin? Ben yaparsam sever misin?
Evet.
İyi bakalım. Nasıl gidiyor videolar? Seninle yani video çekmeye başladıktan sonra çok hızlı abone gelişi ve çok yüksek izlenme sayılarına ulaştık. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Bence güzel.
Bence güzel. Memnun musun yani bundan?
Evet.
Buradan izleyicilerimize ne söylemek istersin?
Bilmem.
<laughs> Ama bil yani, bilmen lazım. Ne söylemek istersin? Kameraya bakıp söyleyebilirsin. Bak orada kamera.
Mesela şimdi ben yoğuracağım. Yapacağım şeyi.
Tamam. Başka? Yani
Başka bir şey söylemeyeceğim.
bu tarifleri uygulamalarını söyleyebilirsin mesela.
Mesela bunu yapabilirsiniz.
Yani değil mi? Sevdiklerine yapabilirler.
Evet.
Hadi başlayalım. Ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Şimdi ben bir izleyicilerimize, dostlarımıza anlatayım. Syrniki yapacağız. Rus mutfağının, Doğu Slav halkının çok tükettiği e, peynir bazlı, aslında krep de diyorlar ama genelde böyle bir pankek gibi yapılan bir ürün. Yapımı gerçekten çok kolay. E, ve kahvaltıda çocuklarınızla birlikte afiyetle yiyebileceğiniz bir ürün. İki tipi var aslında. Bir tanesi tavada kızartılıyor, bir tanesi de suda haşlanıyor. Suda haşlananları Ruslar smitana ve süt reçeliyle genelde ya da smitana ile birlikte reçelle birlikte yiyorlar. İşte çilek reçeli, vişne reçeli falan. Ee, ana malzemesi peynir. Bazı peynir ama içerisine yumurta, şeker, vanilya ekliyorsunuz, un ekliyorsunuz. Bir hamur haline getirdikten sonra böyle otuz beş kırk gramlık bezelerle yuvarlıyorsunuz. Daha sonra da tavada kızartılıyor tereyağı ile birlikte. Çok gerçekten keyifli bir kahvaltılık. Çocukların da çok seveceği bir ürün. Onun için de Ali Kerem'le birlikte dedik ki ne yapalım bugün biz bölüm syrniki yapalım. Sırnikiye bir şey ekleyeceğiz. Sırniki'nin hamurunu yaptıktan sonra içerisine de çikolata koyacağız. Çikolatanın o piştikten sonra arasında gizli kalacak. Yumuşadıktan sonra da afiyetle yiyebileceğimiz bir ürün. Şimdi Ali Kerem, ölçü de verelim bir yandan, tamam mı?
Tamam.
Olabildiğince. Şimdi elimde ortalama yarım kiloluk bir lor peyniri var. Hemen ona ekleyelim şöyle. Bakalım. Hepsini yapalım mı? Yeriz değil mi?
Evet.
Tamam babacığım. Sen yoğuracaksın. Eldivenini tak bakalım. Ben tarifi vereceğim. Sen de yoğuracaksın. Anlaştık mı?
Anladım.
Tamam, çok güzel. Şimdi birinci adımda lor peynirinin daha macunsu hale gelmesi lazım. Önce bir yoğur bakalım. Bir yoğur, bir iyice ez o peynirleri. Güzel bir şekilde ufala. Ama böyle güçlü bir şekilde. Hızlı ama. Vaktimiz dar çünkü. on dakika içinde yapmamız lazım bu işi. Genelde biz çünkü dur kalk yapmıyoruz. <laughs> Canlı gibi çekiyoruz. Hop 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 bitirip geçiyoruz değil mi oğlum?
Evet.
Ali Kerem de alışıyor artık çekime. Çok güzel. Şimdi bir tane yumurta kıracağız içine Ali'cim.
Bu yumurtayla birlikte şimdi güzelce yoğurmaya devam et. Başla başla. Hadi.
Ben kırabilir miyim sonra yumurtayı?
Sen önce yoğurma. Biz birlikte takımız seninle. Her işi sen yapamazsın. Her işi ben yapamam. Tamam mı?
Tamam.
Aslında seninle çekim yapmamızın bir avantajı da şu Ali Kerem. E, mutfakta gözü korkanlar, mutfağa girmekten çekinenler için de güzel bir bence mesaj. Çünkü Ali Kerem birçoğunu yapıyor. İşte merdane ile hamur açıyor. İşte sırnikiyi kendi yoğuruyor. Yapılabilir şeyler yani. Çok da zor değil. Mutfağa girin. Mutfak güzel bir yerdir. Tamam mı? Şimdi biraz süt ekleyelim. Devam et. iki yüz mililitre süt var. Yani yarım kilo lor peynirine iki yüz mililitre süt, bir adet yumurta ekledik şu an. Ve güzel bir şekilde yoğuruyoruz. Bunun üzerine vanilyasını ekleyeceğim. Vanilyasını koydum. Biraz kabartma tozu koyuyorum. Ortalama yarım paket kabartma tozu yeterli. Şimdi vanilya mis gibi koktu. Ezerek ama babacığım. Çok güzel. Devam et. Aferin sana. Ben biraz da tereyağı ekleyeceğim buna. Neden tereyağı ekleyeceğim? İçine koyacağız. Kalan tereyağıyla da kızartma yapacağız ama normalde ayçiçek yağıyla pişiriliyor bu arada. Onun da net bilgisini, literatürünü vereyim. Ama arzu edenler tereyağıyla da pişirebilirler. Şimdi bu tereyağını eridikten sonra syrniki hamurunun içerisine atacağız. İlk başta e, yumuşak olan malzemeleri ilave ediyoruz. En son unu ekleyeceğiz. Hani alabildiği kadar un derler ya. Böyle bir kulak memesi kıvamında pizza hamuru gibi yapmayacağız bunu. Daha yumuşak bir hamur olacak ama uygulanabilir. Yani e, hamurun formunu verebileceğimiz bir noktaya getirmemiz lazım. Tamam mı babacığım?
Tamam.
Gayet güzel. Şimdi hemen buraya geldim. Kalan burada e, şöyle söyleyeyim size. Önce biraz ununu ekleyeceğim. Ali Kerem yoğurmaya devam et. Bu unun da miktarını söyleyeceğim size. Hiç sorun değil babacığım. Mutfakta olur öyle şeyler. Devam. Hadi bakalım paşam. Aferin sana benim oğlum.
O çok rahat.
Çok güzel. Karıştır. Yoğur.
Elimden çıkmaya çalış.
Eldiven mi?
Evet.
Tamam ben tuttum. Hadi. <laughs> Şimdi normalde beni biliyorsunuz ya böyle hareketli hareketli tak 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 yapıyorum. Ali Kerem olunca birazcık böyle şey oluyorum. Hadi Ali Kerem, hadi devam et, yap. Çok güzel babacığım. Devam, devam. Yorulmak yok. Çok güzel.
Yoruldum.
Kenarlardan, kenarlardan. Hadi bakalım. Öyle emek olmadan yemek olmuyor Ali Kerem.
Yemek yapıyoruz ya zaten.
Emek vereceğiz, emek. Kalan unu da devam ediyorum. Hadi bakalım. Hadi ama. Çok güzel babacığım. Aferin sana.
Bir şey taştı.
Aferin. Yanlardan yanlardan alıyorsun. Çok güzel babacığım. Devam et. Çok güzel. Şimdi ben bir yumurta kırmıştım. İkinci yumurtamı da kıracağım. Hemen onu da ekleyelim. Yani bir iki yumurta koydum, bir, birazcık kıvama bakarak ilerledim. Onun için iki yumurta ekliyorum. Yani yarım kilo ortalama peynirin içerisine iki yumurta, iki yüz mililitre süt. Bunu en son söyleyeceğim. Devam et babacığım.
Şimdi şekerini de ekliyoruz. Güzelce karıştır bakalım şimdi. Ortalama bir su bardağına yakın şeker ekliyoruz. Yani bu tuzlu tatlı, hani böyle peynirin üzerine marmelat koyarız ya da reçel koyup yeriz ya, tuzlu tatlı çarpışması. Syrniki biraz öyle. Hem içerisinde peynirin tuzu var hem de aynı zamanda şeker var, vanilya var. Gerçekten çok enteresan bir lezzet. Hiç deneyimlemeyenler için mutlaka denemeniz gereken tariflerden bir tanesi. Yani bizim çocuklar bunu çok sever mi? Kesinlikle sever. Bir iki kere yediği zaman her hafta sonu pazarları falan size ya baba, anne syrniki yapar mısınız diyebilir. Güzel bir tarif. Evet, hazır mıyız Ali? Devam mı?
Hazırız.
Hadi bakalım bir bak. Nedir durum?
Güzel.
Kıvamı iyi mi?
İyi.
Güzel. Şimdi bana bırakabilirsin onu. Şöyle yapalım. Teşekkür ederim. Eline sağlık. Bunu atalım. Ben bir şef olarak son dokunuşa bir bakayım. Nedir durumu? İşte gördüğünüz gibi böyle koyu bir hamur elde edeceğiz. Ama bu biraz daha un istiyor. Hani bana diyor ki ben senin eline yapışırım. Bakın elime yapışıyor. Şuna bastığınız zaman çok böyle yapış yapış olmaması lazım. Ne yapacağım ben bunu? Son bir dokunuş yapacağım. Biraz daha un ekleyip finalize edeceğim. Tamam. Orijinal olması gereken formu şimdi size göstereceğim. Avucumu alıyorum. Ortalama şu ebatta olacak dostlar. Yani cevizden biraz büyük olması lazım. İşte ceviz ne kadardır? Hemen hemen bundan bir tık daha küçüktür. Cevizden biraz daha büyük olacak. Nasıl form vereceğiz diye düşünürseniz çok kolay. Şu hale getireceğiz. Daha sonra da yanlardan biraz büyütmek istersek, kalınlaştırmak istersek şu hale getireceğiz. İşte bu. Bu kadar. Gel Ali Kerem, birlikte yapabiliriz artık. Şuraya da alalım. Biraz un serpelim. Hani bir de eğlenceli bir tarif. Ocak neredeyse gerekmiyor. Sadece pişirmek için ocak gerekiyor. Bunu kalıplara da basabilirsiniz. Yani kalıpla da şekil verebilirsiniz. Biz elimizle vereceğiz. Çok kolay çünkü. Ali Kerem al bir tane büyük.
Ha, ben küçük aldım değil mi?
Bak şöyle göstereyim sana. Ben sana vereyim mi?
Olur.
Tamam. Şimdi cevizden biraz büyük olacak babacığım. Al bakalım. Şimdi bunun formunu sen kendin ver. Nasıl yapacaksın göreyim. Örneği burada.
Tamam.
Oradaki örnekten yapar mısın lütfen?
Tamam.
Hadi bakalım. Yoğurmayacaksın, şekil vereceksin babacığım. Şeklini ver. Ne oldu? <laughs> Kapı mı çalıyor? Hadi bakalım, biz işimize bakalım. Biz burada çekimimizi yapacağız. Kapı çalıyorsa çalsın. Verdin mi şekli? Bak şuna doğru versene gösterdiğim gibi. Yapabilir misin? Heh, güzel. Birazcık bastır. Yanlardan da birazcık dokun. İşte bu kadar ya. Aferin sana. Al şimdi sıra bunda.
beş altı tane yapalım. Kalanını biz zaten sonra burada afiyetle yeriz. Bir tane daha yapalım mı çikolatalı?
Olur.
Tamam.
O içinde sertliği yaptı.
Ha, gördün değil mi? O ne olacak tavada biliyor musun?
Bak şuradan görünüyor.
<laughs> Eriyecek içinde.
Eriyecek içinde.
Sonra ısırırken böyle akacak çikolatalar.
Sanki ben bundan bir kere yemiştim.
Evet, ben yaptım sana daha önce. Hatırlıyorsun.
Evet.
Ama adının syrniki olduğunu belki bilmiyorsun. Ha?
Evet.
Değil mi? Hatırlıyorsun değil mi babacığım? Güzel bir lezzet bence.
Evet.
Sen sevmiş miydin peki hatırladığın kadarıyla?
Biraz.
Yani tam hatırlamıyorsun.
Çok yağlıydı.
Acaba başka bir şey mi yedirdim ki? Bilmiyorum. Ben çocuklarıma çok fazla <laughs> lezzet tattırdığım için.
Bunun aynısı mıydı?
Değil mi?
Evet.
Evet, geldik pişirme aşamasına. Az bir ayçiçek yağı. Biraz da tereyağı. Çok derin yağda pişirmeyeceğiz. Amacımız böyle ince bir yağ olması yeterli. Her iki tarafını da pankek gibi pişireceğiz. Onun için şöyle yayıyorum yağı. Güzel bir şekilde. Tek seferde zaten bu tava hepsini alacaktır. Gayet güzel oldu. Bunların altı nar gibi kızaracak. Bazıları çikolatalı. Bakın şu son eklediklerim çikolatalı olanlar. Galiba şu bölge. Şurası çikolata bazlı. Diğerleri sade. Buna bir tane Ali Kerem. Sen o eşeği gölgeye bağladın Ali. <laughs> Rahata erdin. Yaptın, yoğurdun işi. Nasıl? İyi mi böyle?
İyi.
Ha babiş? Tadımını yapacak mısın bunun şimdi?
Hadi.
Tabii ki yapacaksın. Niye bekliyoruz diyor yani. Beklediysek ekmeği yiyeceğiz. <clears throat> Bunu böyle sık sık çevirmeye ihtiyacınız yok. Güzel yanlarından bir tanesi, şu an ben bunu yaşıyorum. Mis gibi vanilya kokusu var. Yani inanılmaz güzel bir koku yayılıyor mutfağa. Pastane gibi hissedebilirsiniz mutfağınızı. Doğru hamuru yaptığınızda hiç böyle parçalanır diye korkmayın. Görüyorsunuz gayet güzel bir şekilde duruyor. Peynirler şuradan selam çakıyor bize. Tamamen macun hale getirmedik. Gerçekten çok lezzetli bir ürün. Rusya'ya giden ya da Doğu Slav halklarının yaşadığı ülkelere gidenler sırnikiyi mutlaka kahvaltıda tatmıştır. Şimdi Antalya'da biliyorsunuz beş altı milyon turist ağırlıyor her yıl neredeyse. E şimdi Antalya'da da tabii ki Rusların olmasından dolayı kültürler birbirleriyle tabii ki daha sıkı iletişim halinde. O açıdan otellerde de fazlasıyla sıklıkla sırnikiyi servis ediyorlar. Özellikle Rus anneler çocuklarına mutlak surette syrnikiyi görsünler büfede, kesinlikle syrniki yediriyorlar. Altının kızarması lazım. Ben şimdi şöyle bir kontrol ediyorum. İstediğim kızarıklık bu değil. Biraz daha kızarmasını istiyorum. Şöyle bir tanesini çevirmiş olayım. Birazdan bir daha çeviririz.
Güzel bir kızarma elde etmemiz lazım. Çok acele etmeden pişireceğiz. Hani böyle uzun saatlere ihtiyacınız yok, dakikalara, ortalama dört beş dakika içinde pişiyor zaten. Şöyle göstereyim. Birazdan tekrar çeviririz gerekiyorsa. Kabartma tozunu eklememizin de faydası biraz daha büyüdü dikkat ederseniz. Gayet güzel gidiyor şu an. Bakalım. İşte bu.
Kokusu bayağı iyi.
Kokusu gerçekten çok iyi. Furkan bu şeye benzemedi mi?
Japon.
Japon. <laughs> Sen de mi aynısını düşündün?
Çok kabarmış.
Güzel, ama çok güzel oldu. Görüntüye bakar mısın? Ne kadar şık oldu. Ali Kerem'in rolünü çalma. Ali Kerem devreye gir babacığım.
Çık ben, ben gireyim ya.
<laughs>
Hadi çık şuradan ya. Ufacık bir şeysin de yürü, gel gidiyoruz. Yürü. Gidiyoruz.
Ali buraya gel çabuk, geri getirin benim oğlumu. <laughs> Gel babacığım sen gel, sen tadım yapacaksın bir tanem. Ay, ne kadar güzel görünüyor değil mi babacığım? Mis gibi de. Sen de alıyor musun o vanilya kokusunu?
Evet.
Çok güzel kokmuyor mu? İştah açıcı. Oo, çok iyi. Önce yüksekte pişirme önerisi de vereyim bir yandan dostlar. Şimdi sohbet ediyoruz. Bir de evimizin mutfağı olduğu için çocuklar arkada konuşuyor, sohbet ediyorlar falan böyle mutfakta. <laughs> Yani öyle <laughs> yapar.
Bayıltmaya çalışıyordu abi.
<laughs> Yani öyle de akıllı çocuklarımız var. <laughs> Şimdi şöyle bir durum var. Ali Kerem gel buraya, çekimdeyiz. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, pişirirken önce yüksek başlayacaksınız. Daha sonra altını kısacaksınız. Şu an ocağım kısık. Altını da göstereyim. Bakın kısık ateşte devam ediyorum. Çünkü yanmaması lazım. Ama ilk başta da o mühürlemeyi almamız gerekiyor. Ee, kaç dakika olmuştur? Bu arada hiç kesmedik bakın yayını. Bir şekilde devam ediyoruz canlı gibi. E şöyle bakıyorum. Bakın altı da kızarmaya başladı. O da gayet güzel gidiyor. Şimdi biraz yükseltebiliriz. Son bir renk almasını sağlamak için yükseltiyorum. Daha sonra da altını kapatacağım. Gayet güzel gidiyor. Bakar mısınız? Mis. Tam bir syrniki oldu işte. Altını da kapattım. Bu kadar. Yapmanız gereken tek şey yüksek ısıda başlayıp güzel bir şekilde kızartmak. Daha sonra da kısık ateşte ufak ufak pişirmek. Ali Kerem'cim çok sıcak ama tadım yapmak istiyor musun?
Efendim. Ee,
Hmm. <laughs> Bilemedin değil mi?
bilemedim.
Bilemedin. Şu an sıcak. Peki ben sana birazdan tadım yaptırırım. Şöyle yapalım. Şu reçelimizi, e, genelde bunun servisini de söyleyeyim size. Çikolata fındık kreması daha doğrusu. Süt reçeli en fazla tercih edilen şekli süt reçeliyle ya da böyle bir reçel ile servisi çok meşhurdur. Ruslar, Doğu Slav halkı mutlak surette böyle yiyorlar. Bilginiz olsun. Şimdi çikolatalıları şöyle ayıralım. Bir sadelerden alalım. Bakar mısınız yani mis gibi. Afiyetle yiyebileceğiniz sağlıklı çok güzel bir kahvaltılık syrniki. Kültürlerin buluşması.
Pudra şekeri de ekelim mi buna Furkan, ne diyorsun?
Ekelim ekelim.
Sanki böyle istiyor gibi değil mi?
Ama sorun şu ki evde pudra.
<laughs> Pudra şekerimiz yoksa olmasın. Zaten içinde yeteri kadar şeker var. Şimdi şöyle yapalım. Biz de reçel geçeriz üzerinden. Mis gibi. Evet. İşte efendim bugün yakışıklı yemeklerin mutfağında Rusların, Doğu Slav halkının sıklıkla tükettiği syrniki vardı. Afiyet bal, şifa olsun. Ben Ali Kerem'e şimdi ayrı bir tadım yaptıracağım. Hemen size tüm saygı ve nezaketimle huzurlarınıza bırakayım. Siz onun keyfini yaşarken biz de diğer taraftan tadım yapmaya başlayalım. Ali bakalım senin çikolatalılar ne durumda? Allah'ım yarabbim. Of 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 of. Bak şimdi Ali'cim. <laughs>
Oo.
Oo, elim yandı. Of, o kadar güzel görünüyor ki. Bakalım mı şöyle bir? Evet, çikolatalar, peynirler, bisküvitler, çikolatalar. Baba bana niye bisküvit almıyorsun? Benim niye bisküvitim yok? <laughs> Sıcak mı? Isır ucundan. Isır ucundan babacığım. Oh.
Isırama.
Ver ben ısırayım o zaman. Hmm. Bak bir şey söyleyeyim mi Ali? Hmm.
Çok sıcak. Ben soğunca yerim.
Tamam babacığım. Sen soğuyunca ye. Ben çikolatalı halinden görüyor musunuz? İçine gömdük bunu. Siz de yapabilirsiniz böyle. Gerçekten kahvaltıda müthiş bir lezzet. Siz de girin mutfağa. Aşk ve tutkuyla yakışıklı yemekler yapın. Ali'cim kapanış yapıyoruz. Muhabbetle kalın der misin?
Muhammed'le kalın.
Daha bir daha güçlü.
Abone olmayı unutmayın.
Daha güçlü.
Abone olmayı unutmayın. Muhammed'le kalın.
Muhammed'le değil, muhabbetle.
Muhabbetle kalın.
<laughs> Tamamdır.